Selam YouTube hocalarım. Bugün sizlerle ve Discord ile birlikte Among Us'ta saklambaç oynuyoruz. Eğer siz de bu tür etkinliklere katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Biraz önce daha kalabalıktık ama insanlar video çekmemi istemedikleri için çekemedim. Şu an kişi sayısı azaldı ve herkes okey olduğu için video çekiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim. O zaman hadi gidelim. Altıncımız da geldi arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi saklambaç modunu bilmeyenler için anlatıyorum. Cucumber şu an imposter, Luca yani. O kör olacak. Görüş açısı bayağı dar olacak. Bizim de görüş açımız aynı bir şekilde, elimizde fener var. Etraftaki görevleri yaptıkça bu süre azalacak ve bu süre bittiğinde eğer herkesi öldürememiş olursa oyunu kaybedecek. üç nerede? dört, beş.
Yerini söyledin ama görev söyledin.
Evet, şu an görevim yerini söyleyerek arkadaşlar imposter'ı yanıma çekmiş oldum ama sıkıntı değil. Ee, biz bundan da kalkarız. Eyvah. Ha dur, bu şey mi, görev mi? Evet, görevmiş. Evet, şu an Vent'in görev olup olmadığını anlamadığımı söyleyerek de yerimi söylemiş oldum.
Haritada yüz tane vent var ama.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz önce yanımızdan geçti. Önümüzde ceset var ama biz hala fiş takmaya devam ediyoruz. <laughs>
Bora, çok info veriyorsun ya.
Öyle olmaz ki kanka. Açık info ver. Aynen açık adres.
Çok info veriyorsun.
<chuckles>
Şu an kafeteryadayım arkadaşlar. Çıkmak üzereyim.
Şey gibi değil mi? Banu Berberoğlu vlogu gibi. Şu an Mehmet'le beraber buluştuk ve...
Aa. Öldüm.
Tamam. Çok fazla görev var bu arada, oha.
Daha iyi.
Bu nasıl yapılıyor? Hmm, tamam. Eyvah. Biz evet kabloları bağlamaya çalışırken öldük bir tık.
Hoşça kal.
Katil izleyelim hadi. Bu arada şeyi de...
Katil biraz kötü mü diyeceğim ve öleceğim.
Evet.
Oha. Bir tık sanki öldürme mesafesini kısaltsak mı? Ya da yok ya, öbür türlü de çok kötü oluyor.
Ama şimdi ben kaçtım ondan. Ben kaçtığımı düşünürken geldi beni
Oha.
Ben de vent'e atladım bu arada.
şey yaptı.
Teşekkürler. Ha, Toxeron.
Evet. Bu sefer yine ben.
Ya Kadir video şey çıkar.
E, videoya kontekst çıkıyor şu an.
Bilmediğimiz haritada yeneceğiz seni. Bilmediğimiz haritada yeneceğiz.
<unintelligible>
Ben de bilmiyorum ki yapıyı.
Aa, bu arkadaşlar kaçın.
Aa bu map.
Arkadaşlar kaçın. Bu harita çok zor. Kaçın.
Zo iyi o zaman, dur geliyorum.
Bu bildiğin çizgi gibi ya.
Bu biraz küçük evet. Kaçın.
Ya ooo, bir dakika, neredeyim? Ben bir hiç bilmiyorum ki ama.
Ama burada şimdi açılan bir kapı var.
Evet zamanını kaybedecek orada.
Aa, tıkla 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 tıkla.
Bir şey diyeyim mi? Burada vent atarsak kazanırız.
Tamam.
Buranın ventleri çok uzağa gidiyor.
Aa bu ne ya?
Arkadaşlar buranın ventleri çok uzağa gidiyor.
Ben öleceğim burada. Hoşça kal.
Ama iki tane vent hakkınız var.
Hoşça kal Efe.
Ben dayanamıyorum ya.
Ben map'i hiç bilmiyorum ki.
Bu görev hiç yapamadım.
Hayır orada değilim.
Kanka nereye gittin?
Orada değilim.
Ha, tamam.
Ne vent varmış ya, <laughs> vent varmış.
Değilim ki orada.
Eyvah.
Biz burada mahvolduk.
<chuckles> Aa,
Ha,
Aha, vent
ne?
ben
atamadan <laughs> kestim.
Allah kahretsin.
Kanka ventimi kullanmayayım diyordum zaten.
Vent
Bence burada biri var.
Ama
oyunuma çöktü.
Evet, önümde yok.
Vent attığım an düştüm.
Oyundan mı düştü? O zaman bir dakika. İki kişi var.
Hayır, bir kişi var o zaman.
Üç kişiler ya.
Ha, bende iki gözüküyor.
Ya hep aynı yerlere mi bakıyorum acaba?
Bence
Ben map'i bilmiyorum ki.
Müthiş taktik.
Ya bir şey diyeyim mi? Luca sadece yerinde duruyor. Görev yapmıyor. Luca Airport. Ben bir A F K.
Bence şuraya gitmem lazım benim, dur. Girişe geldim. Geri hiç kimse yok ki burada. Ben anlamadım, bir dakika.
Bu map çok şey ya.
Ya ben sizi hiç göremiyorum bu arada. Bence siz çok farklı bir yerdesiniz ve ben çok farklı bir yerdeyim. Ya şu an olduğunuz yerde kalsanız bile sizi bulamam büyük ihtimalle. Aa. <laughs> Luka gerçekten saklanmış ya şuraya. Dur, sadece ananas kaldı değil mi? Ananası da keselim. Neredesin ananas?
Yo, ben kalmadım.
Sadece sen kaldın. Burasın değil mi ananas? Değilsin.
Oradayım. İyice bak.
<laughs> Aa, seek atabiliyorum, bekle.
Ne?
Evet. Gördüm seni.
Ya atma. Burada vent yok mu?
<laughs> Neredesin? Neredesin ya? Allah Allah. Vent attı galiba, dur.
Attım attım. Sen ara beni.
Nerede acaba ya? Of. Of, nerede acaba ya?
Ya çok, çok bekledin ya.
Nasıl ya? Vent attı.
Görüyorum ki yerinizi.
Çok bekledim.
<laughs>
Diğer map, diğer map.
Bu map kötüymüş bu arada harbiden. Ananas.
Ananas.
Yeee. Bu map'i bilmiyorum ama neyse.
Şey ben de ben de bir katil olabilir miyim? Teşekkürler.
Hayır.
Sana hiç gelmiyor harbiden. Aa, şurada dur.
O hangi map bu arada?
O tamam. Bu map de çok iyi. Bu map de çok iyi arkadaşlar. Büyük bay.
Iy.
Aa, ben bu map'i biliyorum, tamam.
Kaçın.
Bence bu arada bu map'te oynamalıydık. En iyi map bu. Bu map'te ölen olduğunda görebiliyoruz.
Ya rezil ettin bildiğin ya.
Bu görev çok uzun sürüyormuş.
Ne görev Allah aşkına, ne yapacağım ben burada?
Efe ne olduğunu söyle, yardım edelim.
Seni keşke bir görebilsem de.
Allah, Batuhan aklımı kaçırdım. Ananas sandım seni.
Efe söyle görevi.
Hı.
Efe söyleme görevi.
Bu arada yanında şey e, birisi öldürüldü sanırım. Öldürüldü mü?
Ben görevden çıkamadım bu arada ya. Görevden çıkılmıyor nedense. Çıkı, çıksam kaçacak.
Ben oraya nasıl ulaşabilirim? Ben yürüyerek.
Bu vent, çukurlar vent mi?
Of, şu avokado verilmeyin.
Aynen. Avokado mu?
Hmm, burada ceset var. Belki ikimiz kaldık.
Ben
Luka sadece saklanıyormuş bu arada.
Bu arada biliyor musun? Burada da ceset var.
E, görev nerede? Görev lazım bana. Dur. Berk, ölürsek ikimizden birisi ölürse trakea açılıyor. Ölme sakın. Dar yerlerde görev yapma. O sırada ben. <laughs>
Bora yaptık.
Ben bir görev daha yaptım. Bekle. Çok fazla X P verecek bir...
Bu arada haberin olsun, benim bir tane vent hakkım var.
Berk Berk.
Benim de. <gasps> Dur benim de yakınımda.
Tam görmedim. Sıkıntı yok.
Ne söylüyor bu?
Berk'ten kastı bence Bora'ydı zaten.
Ben fakeledim bu arada.
Aa, benim çok chill gidiyor şu an. Çok sakin, çok hoş.
Ben de görev yapıyorum şu an. Yeah. <gasps>
Artık hoş değil.
Hala test yapamıyoruz değil mi? Artık sadece kaçış. Saklanalım. Ha, saklanamıyoruz doğru. <gasps> Ne?
Hoşça kal.
Aha.
Ne alaka be?
Ha ha.
Ya nasıl ya?
Yay.
Çok saçma.
Hoş.
Bora aynı yere gitmemiz hakkında peki.
<laughs> Ya.
Evet, ikinizi de aynı yerde.
Zor bu.
Allah kolaylık versin Luka.
Evet, bu map'te kimseyi bulabileceğini düşünmüyorum. Bu ne?
Map'te biz görevleri bulabilecek miyiz acaba?
Ne?
Şaka yap.
Taba basıp bulabiliriz ya.
Abi ben ilk kez görüyorum ya.
Ben full taba basıp yürüyorum mesela şu an.
Tam da görevler de değişik ya, yapabilecek miyiz acaba?
Ben ilk kez görüyorum.
Bu ne?
Zipline var onu diyor.
Ben beceremedim, o yüzden gideceğim.
Bu görevin uzunluk şaka mı bu arada? Benim görevim çok uzun bir görev.
Hoşça kal.
Ne yaptığını anlat. Zaten Luka bilmez.
An- anlatırsam bilir ya.
<chuckles>
Balık tutuyorum.
Valla ben bilmiyorum.
Geliyor.
Bekleyip bekleyip üç tane balık tuttum. Bir de pişiriyorum balıkları. Ve pişmesini bekliyorum. Hüş.
Ee, sen ne yaptığını bildiğin söyle yani. Neredeysin?
Evet ama
<laughs>
Koordinat at.
artık her şeyi
Mutfak diye bir yer varsa oradayım arkadaşlar. <laughs> Ha bir de top çevirip pişirmesini bekliyorum.
Aa, ventler çok komik.
<laughs> Vetler nasıl?
Vent değilmiş ya bunlar. Bu ne? Merdiven falan var.
Evet, bunları niye bunları patlatmamalıydın. Merdiven şey yukarı gidiyor, zipline'a gidiyor.
Hmm. Evet arkadaşlar mutfaktaymışım ben biraz önce.
Merdiven bir yerde mi var? Bir alanda.
Evet, merdiven bir yerde var.
Bu kadar mıydı?
Ben öleceğim.
Bu nasıl yapılıyor? Ha.
Bu nasıl bir görev ya?
Sis bastı. Niye sis bastı?
Abi biz bizim görevimiz bunlar olmamalı. Dünya yanarken bizim görevimiz bunlar olmamalı ya.
Burada.
Marshmallow pişiriyorum şu an.
E, daha ne istiyorsun?
Evet, ben de yaptım onu. Çok komik. Bu arada doğru zamanda tutmazsan yanıyor.
Daha ne istiyorsun anlamadım.
Ha.
Bu map çok büyük.
Bak,
Bu map işte yirmi kişi olduğunda falan oynamalısın bence.
Abi bu map çok karmaşık ya.
bence ilk ben öleceğim ama.
Kar- Daha ölen yok mu bir dakika aramızda?
Evet, Luka'ya kötü map geldi.
Map çok büyük.
Ben bu marshmallow yapmak istemiyorum.
Oy. Kas çalışıyorum arkadaşlar.
Görevler çok troll bu arada.
Ya, ben onu yapıyorum şu anda. Bir olmuyor.
Bir dakika bir şey benim benim üstüme bir gaz bulutu geldi arkadaşlar.
Çok hızlı yapmamı istiyor.
Ne oluyor anlamıyorum.
Bana da oldu.
Evet, etrafta patlatabilen şeyler var. Patlatabilen şeyler var etrafta.
Aa, zipline kullanıyorum.
O zaman hadi süreyi bitirelim.
Süreden.
Yemek istiyor bu çocuk. Verdim.
Anlamadım.
Su istiyor. Su da verdim.
<gasps> İmdat.
Hoş değildi yalnız.
Evet.
<gasps> Tamam ha. <laughs>
Zipline atmanın süresi varmış.
O duman ne ya? Ne oluyor ona girince?
Bence başardık.
Lukan'ın şanssızlığı.
Göremiyor. İçindeyken göremiyor muhtemelen. Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ya son anda niye beni kesiyorsun ya?
Ben şunun içine girip saklandım.
Nasıl oldu? Bay bay.
Ölenler de ne bileyim yani.
Ya kolaydı bu arada. Zorlanmadım. Ez.
Bir kere yakınlaşmadım bile.
Benim yanıma dibime girdi ama öldüremedi.
Ben iki ventimle kaçtım, iki kez yakınlaştım.
Aa şey değiştirdim mi? Katilin görüş açısını.
Aa, değiştirmedim onların hiçbirini.
O! Görev sayısını falan da arttırman lazımdı.
<laughs>
Mahvolduk.
Neyse.
Bir de sen katilsin.
Aa. <laughs>
Kendini oynadı ya. Kendini oynadı.
Evet.
Hiç
Diyorum.
Bak ben demiştim katildi diye geçen el.
nereden bilebilirim ki?
Ya bu yavaşlık ne?
Ben
<laughs>
Efe gene gitti. Efe hoşça kal.
Efe düştü bir de.
Ben bu hızla nasıl kaçayım?
Ama nasıl ağlamayacağım.
Oha, benim görüş açım biraz önceki crewmate'lerin görüş açısından daha geniş arkadaşlar.
Biz nasıl kaçtıysak.
Şaka mı? <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Her yeri görüyorsun o zaman.
Evet.
Evet. Ben ben de öyleydim.
Bayağı geniş.
Aa bak geliyor geliyor. Öldüm.
Sizden daha geniş görüyorum ki ben. İmkanı yok sizin kazanmanızın. Bir süre de uzun şu an.
Hile var.
Berkay da
beş dakika ne ya?
<laughs> Altıydı.
Ya bilerek kendini oynamış. Imposter kendine vermiş bilerek. Sonra bilmemiş taklidi.
Anlas az önce biz bununla oynamaya çalışıyorduk Anlas. Sakin ol.
<laughs>
İnanamıyorum.
Arkadaki müzik güzelmiş ama. Aa, son bir kişi mi kaldı?
Ben tek mi kaldım? Yok. Aa diğerleri düştü mü? Mahvoldum. Bora yapma.
<laughs> Kanka görüyorum senin nerede olduğunu.
Bora uzak dur.
Aşağıdan geliyorum.
Görmüyorsun. Gelme.
Sıcak soğuk oynayalım.
Aşağıdan geliyorum.
Soğuk. Çok soğuk.
Soğuk soğuk çok soğuk. Gelme oraya soğuk. Çok soğuk buz buz. Git.
Çok soğuk.
<laughs>
Çok soğuk. <chuckles> Çok soğuk.
Görüyorum ki her türlü.
Git buradan.
Soğuksun ya çok soğuk.
Oha kanka Suriye'ye gitmiş bu arada iki saat.
Kaç. Hadi be.
Biraz biraz <laughs> kolaydı sanki. Tamam dur, ayarları ben değiştireyim. Flashlight modu açıyorum bir kere.
Ben o görüş açısı bu ne?
Kanka bu daha kötü oldu. Ne yaptın? <chuckles>
Görmeyeydim daha iyiydi.
<laughs>
Yani.
Bir şey diyeceğim. Görevleri de arttırman lazımdı. Görevleri niye arttırmadın?
Ya ne bileyim böyle geldi.
Hayır ya.
Ya sen aç ya bir sonrakini.
Aa, bir sürü var, bir sürü var.
Bir sürü yok ya. Bir <chuckles> Ya.
İki kişi vurdum bile.
Ben navigasyon ölmeye bekleyecektim. Niye ben öldüm?
Of ya.
<chuckles> Bir şey diyeceğim.
Ya bir daha var navigasyon.
Hayalet hızını arttırmışsın sanırım Bora.
Ay ayarları
Hayaletler çok hızlı.
<laughs> ayarları sen yap.
Ya.
Arkadaşlar adminden yerinizi gördü kaçın. Arkadaşlar adminden yerinizi gördü kaçın.
Info verme, info verme ya. Hayır ya.
Ö- ölüyse veremez bu arada.
Arkadaşlar kaçın. Asla öyle değilim.
Bu yeşil kaşlı olan kim?
O kim?
Luka.
Yeşil kaş nerede? Ha Luka.
Hayır. Yeşilli kaşlı.
Tam Luka.
Luka işte.
Ananas yapmış ismini. Yok o sensin. Cucumber. Cucumber.
<gasps> Git git gelme gel.
Abi de benle biri daha var. Nereye kaçtı? Allah.
Bora kaçtın diğer tarafa gitti.
Allah.
Ay, Bora diğer kişiyi sattı.
Kaç kaç hadi. Bir kişi.
Tamamdır.
Bora. Luka'ya sattın Bora.
Bu arada imkanı yok. Bir de hala görev yapıyorsun ya.
Var var. <laughs> Niye ne?
Bora, Bora, Bora geldi. Bora, Bora geldi. Bora, Bora, Bora.
Sıkıntı yok ya, göremez.
<laughs>
Göremez dedim.
Haritadan görüyor. Nasıl görmez?
Ben onu göremezsem o da beni göremez diye düşündüm ama
Merhaba.
Kafanı kuma
Şey,
öyleymiş.
soksaydın. Kafanı niye kuma sokmadın?
o kuşun adı neydi ya?
Deve kuşu.
Deve kuşu taktiği.
Bana verme lütfen, ben olmak istemiyorum.
Çok geç.
Ya
Bence biri kendine ver.
<laughs> hayır, ben vermiyorum.
Az kişiyiz. Süre fazla sanırım. Süre fazla sanırım hala. Evet. Ama çok görevimiz var.
Oo ne güzel görüyorum.
Evet görüşümüz çok iyi.
Aydınlandım.
<laughs>
Hızımız da iyi.
Arkadaşlar hızlı görevleri yapın. Hızlı görevleri yapın.
Abi beni kör etmişsin ama bu sefer.
Attın, kodu attınız mı oraya?
Gerçi ben çok hızlıyım.
Ben girmedim daha. Kodu attınız mı?
Gö- girmedin mi?
Ben girmedim daha.
Oyunu başlatmışız.
Evet.
<laughs> Attık attık
Hadi ya.
Ay girmedin mi sen?
şeyde.
Pardon.
Ee, zaten bitecek birazdan, merak etme, ben bitireceğim.
Pardon. Birisi ekran, Bora ekran açsana çocuğa.
Dört tane masum mu var?
Dur ama açamam abi, benim sürem gidiyor, siz açın.
Evet, evet.
Saklanın aç.
Biz de açamayız ki. Ben açamam kanka.
Ben şey imposterım, ben nasıl aç?
İnternetim
Ne açıyoruz?
Ekran görüntüsü yayın.
yayın Batu için de.
Ben açmayacağım.
Ya neredesiniz? Şimdi de beni kör etmişsiniz.
Ya bak yeşil seni gebertirim. Luka hareket et. Bora Luka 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 yayın açıyormuş. Sıkıntı yok, hareket etme Luka.
Ya bu çok hoşuma gidiyor ya bunu yapmak.
Ters gittin değil mi Mengüç?
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ha tamam.
Lan nasıl ölüyor?
Hadi be.
Adamın üstüne tıklamam yeterliymiş öldürmek için.
Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin.
Üçüncü, sonuncuyu denemeyecektim var ya. İnsan ders alıyormuş demek ki. <laughs> Ama çok hoşuma gitmişti o yüzden.
İnsanlar öğrenmez.
<laughs> Yine her şeye rağmen gidip o hataları yapmaya devam ediyor. Ben niye hiçbirinizi göremiyorum peki? Sadece bir kişi görebildim şu ana kadar. Yanına geçiyor musunuz bile acaba?
Ben seni çok gördüm.
Asla yanından geçmiyoruz bu arada, sallama.
Ben geçiyorum. Şimdi öleceğim bak.
Ben de.
<laughs> Ya sizin görüş açınız çok fazla ama yani şu an. Helikoptere mi dönmem gerekiyor?
Bir dakika önce ananı.
Of. Aha. <laughs>
A!
Ciddi ciddi saklanmış.
Tamam Efe başardık.
Ciddi ciddi saklanmış.
Efe başardık.
Başaramadık.
Ya süremiz bitecek, dur. Ah.
Ciddi misin? Kaçtın mı? Nasıl kaç? Oyunum kastı.
Yo.
Benim oyunum kastı bu arada orada.
Aa, bu arada son görevler başlayacak. Yo, ani ölüm.
Evet son bir dakikamız. Son bir dakika. Pardon bir dakika bile değil.
Hayır.
Ani ölümü bence otuz otuz saniye yapmalısınız.
Hayır ya otuz saniye çok az.
Ya ani ölüm çok gereksiz bir şey ki.
<gasps> Öl, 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 geber geber. Ha tamam.
Ya nasıl buldun ya?
<laughs>
Geri dönmez insan.
Aa! Kaç kaç Efe.
Ben de ben de ya.
Yaşasın. Tamam. Şimdi katılabilirsin.
Üç,
Efe, Efe, Efe.
üç. Vent'e gir, vent'e gir, vent'e gir.
bir.
Vent hakkım yok.
Ben kazandım.
Ah!
Efe dibindeydi tam. Bir saniye daha olsa.
Vent'e gir diyerek acaba yerini mi söylemiş oldum?
Vent'e giremiyordum zaten.
Evet.
Çok korktum ya.
Yerini söyledin bir tık.
Bir tık yerini söyledim. Burada git diye böyle.